Onların dünyası iman ile dopdolu bir dünyaydı. Ebu Zer Gıfari diyor ki, hastalandığımda Ayet-ül Kürsi okudum. Ayet-ül Kürsi okuyun lütfen onun için. Her gece alışkanlık haline getirin. Geceleyin, geceleyin ve gündüz. Bakın bir şey söyleyeyim sizlere. Bir parantez açıp söylüyorum. Her sabah namazından sonra 11 kez, her sabah namazından sonra her uykuya varacağınızda 11 kez Fatih, 11 kez İhlas okuyun. Bir daha söylüyorum. Mesela Hazreti Ali mezarlığa giderken 11 İhlas okuyun diyor. Başka bir şey daha. Sabah namazının akabinde oturduğunuz yerde kalkmadan 11 kez Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad okuyunuz. 11 kez sabah namazından sonra. Geceleyin uykuya yatacağınızda, yatağınızda oturduğunuzda 11 kez İhlas'ı okuyunuz. Ne kadar büyük faydalar olduğunu göreceksiniz kendi gözünüzde birkaç gün içinde. Kalbinizin nasıl ışık parladığını, ışıldığını göreceksiniz. Saymayın ki Allah'ın kelamı bu kitabın içindekiler kitapta durduğu gibi duruyor. Kitapta durduğu da yetiyor da ama o hayata tatbik edildiğinde hayatın dengesini, düzenini ayrı bir denge ve düzene döndürüyor. Ayet-i Kürsi ihmal etmeyin. Hastalandığımda Ayet-i Kürsi okudum diyor Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh. Uyudum. Rüyamda bir kişi bana dedi ki, içinde 360 rahmet bulunan, Ayet-i Kürsi'yi kastediyor. İçinde 360 rahmet bulunan bu ayet bu adamı iyileştirecek. Uyandım. Hiçbir derdim, hiçbir hastalığım kalmamıştı. Allah bütün hastalıklarımı gidermişti. Küçümseme. Göğün anahtarlarından biri deniyor Ayet-i Kürsi için. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bunu her gece bir kez oku. 360 rahmet kuşattı. Her güne bir rahmet gibi yani. Onun için bunlarla meşgul ol. Kalbini bunlarla meşgul et. Gereksiz fayda sağlamayacak boş işlerden uzak dur. Boş tartışmalardan, konuşmalardan, yanlış vadilerde sabahlamaktan vazgeç. Kur'an'ın vadisinde sabahla. Kur'an'ın ve Hazreti Muhammed'in vadisinde sabahla.